Merhaba arkadaşlar, Mario TV'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine inceleme bölümümüz. Bu sefer de ne inceleyeceğiz? Bu sefer inceleyeceğimiz şey, hatırlarsanız bizim Micro Genius şeyimiz vardı, kutu açılımımız. İçinden çıkan kaset var. Ben iki tane daha kaset aldım. Bunların içini inceleyeceğiz sizlerle beraber. Bunu incelemeyeceğim. Bu zaten kutu içindeki. Bunun içinde 9999 tane varmış. Hepsi birbirinin farklı versiyonu. Mesela Mario var. Mario'nun 5, mesela 5-8 tane falan farklı versiyonu var. Ay Mario'su, Fancy Mario falan. Şu mesela olimpiyatlar var. Bir sürü olimpiyat var. 10 tane falan olimpiyat var zaten. Böyle yani açtım baktım açabildim yani. Yani videosu gelecek. Bunda aldığımda bunda cricket var. Golf var. Ninja kaplumbağalar var. Tenis var. Zip Race var. Bir de Olimpik 2008 var. Bu da yine aynı olimpik. Bunun içindeki olimpikle aynısı hepsi. Bunun için 15 tane var. Bu farklı zaten belli gözüküyorsun. Bu paketi için açıyor. Bunda 15 tane var. Şimdi çok sevindim ben aldığımda, yani ilk gördüğümde. Resimden belli, şu an videodan belli olmuyor. Bu Mortal Kombat 4, Mortal Kombat 5. Bu Formula 1 yarışı çok kötü. Bir de Bomberman var. Transformers'ın bir versiyon daha vardı. Onun gibi bomba falan bırakıyorsun. Bu da Sonic gibi gözüküyor. Ben Sonic gibi gördüm ama Aladdin 3. Aladdin, gerçek Aladdin'le hiçbir alakası yok. Buluta binmiş bir tane şapkalı adam. Kuşlara ateş ediyor. Spider-Man güzel. Yani piksel piksel ama güzel, ben beğendim. Zaten ben buna Spider-Man, Mortal Kombat 4 ve Mortal Kombat 5 için aldım. Bunu da Ninja Kaplumbağalar için aldım. Bu güzel. Bayağı iyi oynuyorum yani. Bu güzel, eğlenceli. Bunun içindeki Mario güzel. Bunun içinde de Örümcek Adam, Mortal Kombat 4 ve Mortal Kombat 5 güzel. Bayağı piksel. Bak zaten hemen elimde açıldı bu. Kapatalım. Hemen içine bakalım. Zaten hemen elimde kaldı. Şu şekilde görünüş. Yavaş açayım ki kırılmasın. Kırılırsa çok üzülürüm. Bayağı üzülürüm yani. Elim. Şu şekilde bir şey. Bütün her şey bunda yani. Bunu sıfır ma. Bunu şey oyna. Bunu tak böyle direkt ben taktım zaten. Şöyle oluyor zaten böyle. Yani bu sadece şunun içindeki resim içinde ne var gösteriliyor ve kırılmamasını önlüyor. Şimdi ben bunu güzel takabilirsem takacağım. Şöyle. Umarım doğru takıyorum lan. Doğru takıyorum değil mi? Bir de yanlış takıyormuşum. Üf. Lan doğru takıyorum değil mi? Umarım doğru takıyorum. Doğru takıyorum ya, aynen. Umarım. Oğlum yanlış takıyorum ya. Böyle takayım ben. Hadi.
Azıcık aşağı. Tamam, güzel. Böyle yapayım. Evet, tamam. Şekilde kalsın. Ama yani Mortal Kombat 4 bu 5'ten daha kötü. 5 neden daha güzel diyeyim. Bunu karakter seçerken görüyorsunuz yani hangi karakteri seçtiğinizi. Bunu göremiyorsunuz. Yüzü belli olmuyor yani. Yüzü ifadesi belli olmuyor. Bunda belli oluyor. Bunda da 9 tane var. Şimdi oyun. 6. Güzeller ya. Ben sevdim ya. Açabildim. Yeni uç aldım, onu açabildim. Onun videosu gelecek. Ne zaman gelecek bilmiyorum ama gelecek. Üstünde bir şey yazıyor. Ama Türkçe yazmıyor. Hepsi İngilizce. Gelecek o gelecekse gelecek tabii ki de ne gelecek? Bunu inceleyeceğiz. İçinde şeyler var. Olimpiyatları oynayacağız. Mario oynayacağız. FIFA'yı oynarız. Bu şeyler tabak bulmaca, ördek bulmaca bozulmuş yani yapamamışlar. Bunda bunu oynayacağız. Ninja Kaplumbağalar oynayacağız. En eğlencelisi bu. Bunda ne oynayacağız? Bunda Mortal Kombat 4 ve 5'i göstereceğim. Örümcek Adam oynayacağız. Bir de Bomberman'ı göstereyim. Ama yani güzel ya. Çok sevindim. Tabi 10 çıktı. Yani PlayStation'a falan. Bende daha 4 ile 5 var. Olsun yani o Atari'ye göre demek ki şimdi 4-5 kötüyse 1 2 3'ü merak ediyorum. Var mı acaba? Hani vardır ya bir yani Mortal Kombat 1 falan. Şey falan çok komik yapmışlar ya. Yani acayip böyle bildiğin Atari oynuyorsun. Kolay ama ya can hemen çabuk gidiyor. Neyse videoyu bitirelim. Şu şekilde bitirelim hatta. Şöyle. Şöyle, şöyle. Bunu da böyle. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler, oyunlar. Micro Genius'un serisi gelecek yani. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar fazla beğenirseniz o kadar fazla Micro Genius gelecek. Beğenin. Yani güzel, izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.